Sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu günlerde bir serbestlik getiriliyor. Peki bununla ilgili çalışmalar da var. Belediyeler de örneğin parklarda, bahçelerde bir dezenfektan çalışmasına başladılar. Bununla ilgili Hasret Kaya'ya gideceğiz. Gaziosmanpaşa'da bizi bekliyor. O çalışmalara ilişkin bilgileri verecek bize.
Normalleşme takvimi kapsamında aslında bu hafta sonu pazar günü 65 yaş ve üzerindekiler tabii 4 saatliğine de olsa sokağa çıkacaklar. Onlar için de tabii bazı noktalarda Gazi Osman Paşa'da 99 park bu işlemden geçecek. Yürüyüş alanları, spor alanları her biri tek tek dezenfekte ediliyor. Tabii normalleşme takvimi kapsamında ilk etapta sokağa çıkma sınırlaması günlerinin birinde 4 saat süreyle yürüme mesafesi olan noktalara gitmeleri konusunda tabii bir inisiyatif sağlandı ve bu pazar aslında hafta sonu uygulanacak sokağa çıkma yasağının ikinci gününde yine bir muafiyet olacak onlar için. Tabii 1,5 aydır dışarı çıkamıyorlar. Hem çimler temizleniyor hem çocuk oyun alanları, tabii çocuklar için de yine çarşamba günü, önümüzdeki çarşamba günü bu uygulama yapılacak. Tabii onlar haftalardır evlerinde, 1,5 aydır evlerinde, aslında koronavirüs salgını sonrasında en çok da onlar bunu almıştı evde durmaktan. Onlar için Gazi Osman Paşa'da şu anda bulunduğumuz 23 Nisan Parkı'nda hem çocuk oyun alanları tek tek dezenfekte ediliyor. Aynı zamanda çimler temizleniyor. Onlar için bir hazırlık yapılıyor. Yürüyüş alanları yine o biz tabii günde 10.000 adım diye çok haber yaptık. Yürüyüşün, hareketin ne kadar önemli olduğunu dile getirdik ama bu salgın sonrasında hareketsiz kaldı birçok kişi, 65 yaş ve üzerinde olan. Onların gelip spor yapabilecekleri alanlarda tabii tek tek bu noktada dezenfekte ediliyor. Aynı zamanda banklar kaldırılmıştı birçok noktada hatırlarsak. Şu anda bulunduğumuz park çok yoğun, insan yoğunluğunun çok yoğun olmadığı bir nokta olduğu için banklar burada kaldırılmamış. Ama yine de olur da pazar günü sokağa çıkacak olanlar 65 yaş üzerindekiler oturur diye bir uygulama yapılıyor. Ekipler maskelerini taktı, tulumlarını giydi ve o içinde zararlı mikroorganizmaları öldürecek o sıvıyla birlikte aslında bu alanda çalışmalarını yürütüyorlar. Tabii 20 yaş altı da 0-14 yaş 13 Mayıs çarşamba günü saat 11 ve 15 arasında yine yürüme mesafesine yakın noktalarda, 15 ve 20 yaşta 15 Mayıs Cuma günü yine aynı şartlarda dışarıda olacaklar. Tabii 1,5 aydır dışarı çıkamıyorlar. Şu anda bulunduğumuz noktada çalışmalar yapılıyor ama Gazi Osman Paşa'nın birçok noktasında bu dezenfekte işlemi sürüyor. Çünkü 99 parkta birçok kişi bu kısıtlamanın biraz olsun kalkması sonrasında, yani 4 saatliğine de olsa dışarı çıkacaklar. Bunu değerlendirebilmek adına hem spor yapacaklar hem yürüyüş yapacaklar. Güneşli havanın tadını çıkaracaklar tabii İstanbul'da. Onlar için de ekipler işte canla başla çalışıyor. Dokunabilecekleri, temas edebilecekleri her alanı dezenfekte ediyorlar.
Teşekkür ediyoruz Hasret Kaya aktardı bütün.